Merhaba oyun severler, yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayız. Ekim güncel taktiklerimiz devam ediyor. Bu sefer aslında sıralamada sonlara yakın bir sıralaması vardı taktiğin ama arkadaşımız özellikle rica ettiği için bayağıdır onu kıramadım ve dün ondan da rica ettim bir kere daha deneyeyim diye ve gayet de verimli güzel bir taktik ee, vereceğim ama kendim tercih ettiğim ve sürekli kullandığım taktik değil. Çünkü ben e, tüm ekip savaşları olsun, turnuvalar olsun her yere dört üç üç oynuyorum arkadaşlar. dört üç üç candır, gerisi heyecandır. Ben tabii ki her taktiği sunmak zorundayım, her taktiği denemek zorundayım, yapmak zorundayım, sizlere sunmak zorundayım. Sizlere bir sürü seçenek sunuyorum ve güncel olarak her ay e, güncelliyorum. Bu iyi, bu kötü diye. E, hem benim için de içerik oluyor hem de e, size güncel e, taktiklerle yolumuza devam ederken harita oluyorum arkadaşlar. E, değerlendiren tüm arkadaşlara da teşekkür ederim. yüzde doksan puan alma, yani galibiyet, beraberlik, yüzde onda puan kaybetme şansı, oyun şanssızlığı, rakibin e, oyun iç formasyonu olsun, ne bileyim oyun hataları olsun. Mesela rakip e, sizin adamınız rakibi sakatladı diyor, kırmızı yiyor ama rakipte sakatlanma diye bir şey yok ve en iyi adamınız oyun dışında kalıp da mağlup oluyorsunuz. Bu, bu ara bayağı e, cebelleştiğim sorunlardan bir tanesi. Ama yine de oyunu oynamaya devam ediyoruz maalesef. <laughs> Şimdi üç dört üç taktiğimiz hangisi olacak? Dizilimi nasıl olacak? Buralar önemli. Buraları iyi dinlemeniz lazım ki patlamayın arkadaşlar. Bir de kimlere, neden, niçin kullanmalıyız onları da anlatacağım sizlere. E, taktiğimiz üç dört üç B arkadaşlar. Çünkü böyle olmalı. Çünkü bunu kullanırsanız eğer e, buradaki iki orta sahanın yan yana gelmesi bizi defansif anlamda da olsun, yani savunma yaparken biraz zorlayacak. En güzeli burada artık defansif orta sahanın ön planda olduğu bir tane dosu mutlaka olacak. Dosunuz olmalı. Ön planda olduğu e, bir taktik arkadaşlar. Burada e, dizilimi nasıl yapacağız onu da görelim. Santraforumuzu koyduk. Burada sağ açımız sarmış, sol açımız. Üç, ikisi de sol açık olsa su fark etmiyordu. Hangisini nereye koyarsanız koyun arkadaşlar. Mesela burada os yok. Os'un yerine mesela sağ açık, mesela şurada hücumu daha yüksek oyuncu var ama ben bunu e, os alanı, yani ofansif orta saha alana kadar iki yönlü orta saha olarak da değerlendirebilirim. Burada dediğim gibi dos önemli. Mutlaka defansif orta sahanız olmalı. Burada üç oyuncuyu da iki yönlü orta sahalarınızdan seçebilirsiniz. Yani oslardan seçebilirsiniz. Bir tane dos yeterli arkadaşlar. Ama burada e, şöyle yapalım. Burada şöyle bir şey var. Ofansif orta saha almanız bu taktiğin verimini daha da arttıracaktır. Yani burada kilit iki yer var. Dos ve ofansif orta saha, os yazan yer.
Ee, ben bu dizilimi en kötü böyle yapın. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, iki yönlü orta saha koydum. İki yönlü orta saha, iki yönlü orta saha. Burada defansif orta saha koydum. Dizilimi bu şekilde de elinizdeki oyunculara göre kurabilirsiniz. Ama dediğim gibi siz buraya e, şey koyarsanız, ne onun adı? E, ofansif orta sahanızı koyarsanız verimi daha yüksek olur. Burada e, stoperlerinizi arkadaşlar, yani üç tane stoper olarak seçerseniz daha iyi olur ama eğer yüksekliği bu kadar fark ediyorsa, mesela daha güçlüyse, gerçi burada stoperlerim altmış dörtlük varmış. Şöyle alalım. Eğer e, birbirine yakın tabi şeyler varsa, e, kişiler varsa arkadaşlar bunları da değerlendirebilirsiniz. Şu şekilde de bunu kullanabilirsiniz. Emin olun. Ha, burada kalecim olmadığı için şunu alayım. E, idmandaymış kalecim. Bu arada dün, dün bu lig başladı ve yarın e, rakibimizle beraber savaşmaya başlayacağız. İnşallah burayı da verimli şekilde geçip de e, sonuca varacağız arkadaşlar. Şimdi taktiğin gelelim içeriğine arkadaşlar. Tabii ki burada ne alabilir? Ne alabilir? <laughs> Ne vereyim abi? Kanatları kullan. Aslında bunu pasta oyun olarak da verimli alıyorum ama e, siz bunu kanatları kullan olarak yapın. Daha verimli, daha güzel şekilde çalışıyor arkadaşlar. E, forvetimiz sadece hücum. Mevkiler sabit olacak hepsi. Alan markajı, evet bunu adam markajı olarak kullanan var ama rakip orta saha çok yüksekse arkadaşlar burada siz devirir. O yüzden alan markajı her zaman iyidir. Offside'ımız kapalı olacak. Yeşil hakemde çok agresif, mavi hakemde maç çok önemliyse çok agresif, normal e, bir yenebileceğimiz e, kalitede bir maçsa agresif olarak değerlendirin. Sarı hakemde agresif, kırmızı, kıpkırmızı, turuncu hakemde de normal şekilde normal şekilde mücadele edeceğiz. E, bu şekilde mücadelemizi sergileyeceğiz arkadaşlar. Şimdi gelelim baskımız ne olacak? E, stilimiz ne olacak? Tempomuz ne olacak arkadaşlar? Baskımız burada şu şekilde altmış beş. Şöyle geçeyim elimle. altmış beş. Bura yine e, yetmiş iki tarzı, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş de olabilir ama yetmiş bir, yetmiş iki aralığı gayet ben verim olarak güzel aldım arkadaşlar. Bu şekilde de yüksek hız, hızda paslaşma yaparak e, hem defans defans orta saha arasındaki geçişi hem de orta saha ile forvet arasındaki geçişi daha hızlı şekilde sağlayabiliyoruz. Ee, özel arkadaşlarım için bir daha söyleyeyim. üç dört üç B olarak kullanacağız. Kanatları kullan, mevkiler sabit, alan markajı, offside kapalı, yeşil hakemde, buralar gerçi hakemi anlatmama gerek yok, onu anlamışsınızdır. Baskı rakibi oyunu altmış beş, stil ofansif yetmiş iki, tempo yüksek hızla paslaşma altmış altı şeklinde olacak arkadaşlar.
Uzmanlarımızı nasıl seçeceğiz? Birazdan kime ne zaman uygulamalıyız onu da söyleyeceğim. Uzmanlarımızı ilk on birin en yaşlı oyuncusu burada Balenziaga, değişik bir ismi var. Balenziaga, evet öyleymiş. Penaltı hücumu en yüksek oyuncumuza vurdurduk. Friki orta sahayla forveti karşılaştırdık. Hücumu en yüksek olana vurdurduk. Orta sahamızın en yüksek oyuncusuna da kornerimizi vurdurup da bir kornerden üç puan, bir penaltıdan üç puan, bir frikten üç puan alma olasılığımızı arttırdık arkadaşlar. Doğru kişiye vurdurmalıyız ki e, bu korneri, serbest vuruşu, penaltıyı verim artsın arkadaşlar. Bunu ev sahibiyken eşit güçlerde rakibiniz size ofansif oynuyorsa kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, rakibiniz bir iki rank, üç rank üstünse bunu rahatlıkla yine kullanabileceğinizi söyleyebilirim. dört beş bir gelen rakipleriniz mesela dört iki üç bir, eğer siz onlardan beş altı yedi rank üstünseniz bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama eşit, e, eşit ranklarda bunun yerine dört beş bir anti, anti taktiğimi tercih etmelisiniz. Bu yarı yolda bırakabilir. O yüzden e, dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Deplasmandayız. Yani bunu genelde siz evinizde ofansifken ya da rakipten altı yedi rank üstünken herhangi hangi taktikte gelirse gelsin ona karşı kullanabilirsiniz. Dediğim gibi benim tercih ettiğim taktikler arasında değil. Ben dört üç üç hastasıyım. Ee, benim ofansif üç kişi saldıracak abi. Ben saldırmayı seviyorum. Tamam üç dört üç eyvallah ama burada da e, defansımın biraz şey sorunlar yaşamasına neden oluyor. Yani dediğim gibi e, arkadaşlarımız sürekli kullanıyormuş. Zaten ben de tüm taktikleri denediğim için bu da e, denenip de fayda alınan taktiklerimin arasında. E, kendi özel taktiğimdir arkadaşlarım. Bunu e, rakamlarla oynuyor oynaya zorla buldum. İnanın bir taktiği bulmak ve güncel halinde sunmak e, o kadar kolay değil. Yapan kardeşlerimiz bilir bunu. Öyle sallamasyon internetten taktik alıp da neye neyin yarayacağını bilmeden kullanmak zaten her zaman yarı yolda bırakır. Deplasmandayız. Rakipten üç rank dört rank üstünüz. Rakip bize saldırıyorsa bunu kullanabiliriz. Ama burada dediğim gibi ya bu tercih edilmesi ilginç olur. Ben olsam dört üç üç ya da dört iki üç bir, beş üç bir bir gibi taktikler denerim. Çünkü üç rank e, çok yüksek bir rank değil. Ama yedi sekiz rank üstünsünüzdür. Rakipten ofansınız çok çok yüksektir. Defans anlamında da gayet kuvvetlisinizdir. O S ve dosunuz güzeldir. Rahatlıkla bunu yapabilirsiniz. Dediğim gibi benim e, tavsiye edip de yani kendim bizzat oynadığım bir taktik değil. Ben deniyorum, onu e, yayınlıyorum, kullanıyorum ama kendim güncel liglerde kullanmıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi e, değişik taktikler isteyen kardeşlerimiz için bu da yine e, güzel taktiklerimizden bir tanesi. E, Yani verimli ama benim kendim dediğim gibi dört üç üç hastası olduğum için bana sen niye kullanmıyorsunuz diyemezsiniz. Çünkü ben dört üç üç seviyorum. Yani mesela ben size binlerce e, taktik, biraz abarttım ama yani yüzlerce demek daha mantıklı. Yüzlerce taktik vermişimdir ama benim ortalama yüzde doksan kullandığım taktik dört üç üçtür arkadaşlar. Sadece formasyonu değişiktir, içeriği değişiktir. Ee, bunu kimlere uygulayacağınızı iyice dinledikten sonra kullanın. Sonra bu taktik cacık olmuyor demeyin. Sonra caca salatalık bulamaz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bizde bir sürü taktik var. Taktikler bitmez. Deneyen kardeşlerimiz mutlaka yorumlara yazsın. Ne kadar çok kullanan olursa o kadar e, en azından harita olur. Bizler için de e, kardeşlerimize sunduğumuz taktiklerin zaten Allah'a şükür verimlerinde hiçbir sorun yok. Çok nadir sekme olur. O da sağ olsun kardeşlerimiz doğru dürüst dinlemedi ya da O S M'nin e, saçmalıklarına denk geldiği zamana denk geliyor ve yani dediğim gibi benim taktiklerim yüzde doksan e, puan kazanma amaçlı zaten yüzde onda sapma yapabiliyor. O da her baba yiğidin harcı değil. Yani öyle taktiğin arkasında duracak. Hamza Ayaz farkıyla taktiklere devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.